Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beyne nasıl format atılır onu göstereceğim. Herkesin beyni bu şekilde format atılabilir. Hadi arkadaşlar, hazırsanız başlayalım. Şimdi yapmanız gereken tek şey o en or fraktalın en ortasına bakıp şey yapmak, tamamen en ortasına bakıp aklınızdaki olumsuz düşünceye komple odaklanmak. Hazırsanız şimdi başlayalım. Şimdi bakmaya başlıyorsunuz. otuz saniye boyunca gözünüzü oradan o en ortadan ayırmayın. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Başladı. Sonra ne olacağını hepiniz göreceksiniz arkadaşlar.
Lan ne yaşıyor?
Ya dedi.
Tamam tamam. Beyne format atayım.
Şimdi etrafınıza bakın. Duvara bakın ve eli ya, ya da elinize bakın ya da en yakın nesneye bak, bakın ya da bir yazı okumaya çalışın. Her yeri dalgalanıyormuş gibi göreceksiniz. Daha doğrusu dalgalanıyormuş göreceksiniz. Ve bu sizi korkutacak ve şoka sokacak. Ondan, ondan sonra da beyninizdeki olumsuz düşünceyi, onu resetlemek istediğiniz düşünceyi aklınızdan komple gidecek ve tekrardan öğreneceksiniz. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı ve bildirimleri de açmayı, aynı zamanda videoyu yorum, yorumda yapmayı unutmayın. Bu şekilde videodan daha fazla haberdar olabilirsiniz. Bay bay.